Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün dersimizde İngilizce'de karşılaştırma cümleleri yapmayı öğreneceğiz. Yani comparative ve superlative yapılarından bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Dersimize geçmeden önce bu konunun sıfatlarla alakalı olduğunu bilmenizi isterim. Sıfat ne demekti? Sıfat ismin önüne gelerek onu belli açılardan nitelendiren şey demekti. Büyük bir ülke, a great country. Yani oradaki büyük, great, sıfat. Country ise isim. A beautiful woman, güzel bir kadın. Güzel yani beautiful sıfat, diğeri ise isim. Yani woman ise kadın ise isim. Günlük hayatta sıklıkla kullandığımız sıfatlar neler mesela? Bu sıfatları zıtlıklar açısından değerlendirdiğim bir video hazırlamıştım bir önceki videolarımda. İsterseniz tekrardan geriye dönüp bir pekiştirme sağlayabilirsiniz. Fat, şişman, thin ya da slim, zayıf. Beautiful, güzel, ugly, çirkin. Handsome, yakışıklı. Expensive, pahalı. Cheap, ucuz. Cold, soğuk. Hot, sıcak. Fast, hızlı. Slow, yavaş. Dangerous, tehlikeli. Safe, güvenli. Good, iyi. Bad, kötü gibi. Öncelikle videomda iki şeyi kıyaslamayı öğreneceğiz. İki nesneyi, iki insanı, iki yeri, yani iki tane olguyu birbirleriyle kıyaslama cümlesi yapmayı öğreneceğiz. Sonrasında üç ve daha fazla şeyi kıyaslamayı öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Er takısı tek heceli sıfatların peşine gelirse kelimeyi pekiştirme görevi üstlenir ve daha anlamı verir. Tall, uzun, taller, daha uzun. Smart, akıllı, zeki, smarter, daha akıllı, daha zeki demek. Fast, hızlı, faster, daha hızlı. Strong, güçlü, stronger, daha güçlü. Rich, zengin, richer, daha zengin. Thin, zayıf, thinner, daha zayıf. Happy, mutlu, happier, daha mutlu. Old, yaşlı ya da eski, older, daha yaşlı, daha eski. Young, genç, younger, daha genç. Big, büyük, bigger, daha büyük. Long, uzun, longer, daha uzun. Short, kısa, shorter, daha kısa. Easy, kolay, easier, daha kolay. Hard, zor, harder, daha zor anlamlarına gelir.
İki ve daha fazla heceli sıfatlarımızın sonuna er takısını eklemiyoruz daha anlamını vermek için. Zaten kelimelerimiz oldukça uzun. Bunun yerine önüne more takısını ekliyoruz. More diyeceğiz. Beautiful, güzel, more beautiful, daha güzel. Intelligent, zeki, more intelligent, daha zeki. Interesting, ilgi çekici, more interesting, daha ilgi çekici, daha ilginç. Expensive, pahalı, more expensive, daha pahalı. Comfortable, rahat, more comfortable, daha rahat. Difficult, zor, more difficult, daha zor. Important, önemli, more important, daha önemli. Exciting, heyecan verici, more exciting, daha heyecan verici. İki şeyi kıyaslarken sıfatlara daha anlamını vermek için hangi eklerden yararlandığımızı gördük. Er ya da more ekleriydi. Kısa sıfatlarımızda, yani tek heceli sıfatlarımızda er yapısını ekliyorduk sıfatın hemen ardına. Uzun sıfatlarımızda, yani iki ve daha fazla heceli sıfatlarımızda ise önüne more yapısını ekleyip daha anlamı veriyorduk sıfata. Cümle kurmak istediğimizde ise bunların hemen ardına than yapısını ekleyerek cümle kurabiliyoruz. Comparative yapısı neydi? İki şeyi kıyaslarken kullandığımız bir yapıydı. Örneğin bir Adana olacak, bir de İstanbul olacak. Adana'yı ve İstanbul'u ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Ne açıdan karşılaştıralım mesela? Soğukluk açısından karşılaştıralım. İstanbul is colder than Adana. İstanbul Adana'dan daha soğuk. Şöyle de yapabilirim. Adana is hotter than İstanbul. Adana İstanbul'dan daha sıcak diyebilirim. She is more beautiful than me. O benden daha güzel. My car is more comfortable than your car. Benim arabam senin arabandan daha rahat. This class is cleaner than that class. Bu sınıf o sınıftan daha temiz dedik. Ve süperlatif yapısı, süperlatif yapısı ise üç ve daha fazla şeyi, daha fazla nesneyi, daha fazla insanı, daha fazla yeri, yani daha fazla olguyu kıyaslarken kullandığımız bir yapı. Süperlatif yapısında kısa sıfatlarımızda the ve sıfatın sonuna E S T takısı kullanacağız. Uzun sıfatlarımızda ise, yani üç ve daha fazla heceli sıfatlarımızda ise the most yapısını kullanacağız. Sıfatın hemen öncesinde ve ne anlamı verecek bize?
En anlamı verecek. Yani ne demek istiyorum? Karşılaştırmak istediğim şey olacak. Aylin olsun mesela. Aylin'i tek bir kişiyle değil de grupla, okulla, e, takımla ya da sınıfla, yani üç ve daha fazla şeyin arasında kıyaslayacağım. Aylin is the most successful player in the team. Aylin takımın en başarılı oyuncusu. Uzun bir sıfat kullandım çünkü successful başarılı demek ve uzun uzun bir sıfat. Uzun olduğu için ne yaptım? Hemen öncesine the most yapısını ekledim. Kısa sıfatla ilgili cümle kurmak istediğim zaman ise Aylin is the fastest player in the team. Aylin takımın en hızlı oyuncusu dedim. The fastest en hızlı, the most successful en başarılı anlamına geliyor. Kısa sıfatlarımızda the E S T, uzun sıfatlarımızda ise the most yapısını ekliyorum. En anlamını vermek için İngilizce'de. Cümle içerisinde daha ya da en anlamını vermek için kullandığımız yapıları hiçbir şekilde kabul etmeyen bazı sıfatlarımız var bizim. Örneğin good. Good iyi demek. Daha iyi demek için gooder than demiyorum ya da en iyi demek için the goodest diye bir şey söylemiyorum. Bad kötü demek, better than demiyorum kesinlikle. Bunlar bizim istisna sıfatlarımız ve farklı ekler alıyorlar. Örneğin good iyi demek, better than daha iyi demek. The best en iyi anlamına geliyor. Bad kötü demek, worse than daha kötü, the worst en kötü demek.
Far uzak demek, farther daha uzak, the farthest ya da the furthest en uzak anlamına gelir. Little az, less daha az, the least en az anlamına geliyor.
Much ya da many çok fazla demek, more daha fazla, yani more than daha fazla, the most en anlamına geliyor.
Şimdi şu cümlelere bakalım. My teacher is younger than my father. Benim öğretmenim benim babamdan genç. Ronaldo is more successful than Messi. Ronaldo Messi'den daha başarılı. İlk cümlede young kelimesi kısa bir sıfat olduğu için er than ekledik ama ikinci cümlede successful kelimesi uzun bir sıfat olduğu için more than yapısını ekledik daha anlamını vermek için. Peter looks happier than Thomas. Peter, Thomas'tan daha mutlu görünüyor.
Happier than. Happy kelimesi kısa bir sıfat olduğu için er than ekledik. Ama happy kelimesinin sonunda Y harfi olduğu için Y'yi düşürdük. Biliyorsunuz ki İngilizce'de değişmez kuraldı. Sonu Y harfiyle biten kelimelere herhangi bir ek eklendiğinde Y düşer, onun yerine I harfi getirirdik.
Şimdi comparative yapısıyla kurulmuş şu cümlelere bakalım. Yaz bahardan daha sıcak. Summer is hotter than spring. Summer is hotter than spring. Yaz bahardan daha sıcak demek. İspanyolca öğrenmek Çince öğrenmekten daha kolaydır cümlesini çevirelim. Learning Spanish is easier than learning Chinese. İspanyolca öğrenmek Çince öğrenmekten daha kolay. Bakın iki şeyi kıyasladım. Birini başa, birini sona koydum ve ortaya da easy kelimesini yerleştirdim. Daha kolay demek için de easier than dedim. Koşmak yürümekten daha yorucudur cümlesini çevirelim. Koşmak fiili run ama bunu isimleştirdiğimiz zaman ing ekleriz. Running is more tiring than walking. Running is more tiring than walking. Koşmak yürümekten daha yorucu demek. She is taller than her sister. She is ve her sister. O ve onun kız kardeşi kıyaslanmış. She is taller than her sister. O kız kardeşinden daha uzun demek. This book is more interesting than that one. Interesting kelimesi uzun bir sıfat olduğu için more than yapısını kullandık. Uzun sıfatlarda ne yapıyorduk? More than diyorduk daha anlamı verebilmek için. Bu kitap o kitaptan daha interesting, daha ilginç, daha ilgi çekici demek. My apartment is smaller than yours. Benim dairem senin dairenden daha küçük. Small küçük demek, smaller than daha küçük anlamına geliyor. Ve süperlatifle kullanılmış cümleler. He is the shortest person in the class. O sınıfın en kısa kişisi. Short, kısa, the shortest, en kısa anlamına geliyor. This is the most amazing cake I have ever tasted. Tattığım en muhteşem kek bu demek. Amazing, harika, muhteşem demek. The most amazing ise en harika, en muhteşem demek. Amazing kelimesi uzun bir sıfat olduğu için en anlamını vermek için the E S T takısı eklemedim. The most dedim. İstanbul is the most crowded city in Turkey. İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehri demek. The most crowded. Crowded kelimesi uzun bir sıfat olduğu için the most kullandım ve en kalabalık anlamı verdim. İstanbul is the most crowded city in Turkey.
Erzurum is the coldest city in Turkey. Erzurum is the coldest city in Turkey. Erzurum Türkiye'nin en soğuk ili demek. Cold, soğuk, the coldest, en soğuk anlamına geliyor. My mother is the most beautiful woman in the world. Benim annem dünyanın en güzel kadını. The most beautiful woman. En güzel kadını demek.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.